Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çıldıran Çocuklar izleyeceğiz.
Buraya landimizi yazalım.
Evet, videomuza geçelim. Landi yazıyor.
Büyük kutulardan başlayalım. yüz on. Yuh ya. Supercell ne yaptın?
Bir şey çıkmıyor.
Büyük kutu. Bunu da yavaş açacağım. elli dört yazdı.
Bir
Mega kutuda arkadaşlar. altı çıktı bir şey.
altı altı.
İnşallah efsanevidir. İnşallah efsanevi ya da kromatik. Gizemli de olur yani. Ama destansı verme. Surge çıktı arkadaşlar. Surge çıktı.
Search.
İşte bu. Surge çıktı. Montaj Stars al beni. Montaj Stars. Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni. Montaj Stars Surge çıktı. Surge çıktı. Yeni hesabıma Surge çıktı arkadaşlar. Montaj Stars al beni. Ana hesabımda da var ama bu hesabımda da çıktığını çok sevindim. Montaj Stars Surge çıktı. Surge, Surge, Surge çıktı. Surge, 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 Surge. Surge. Surge, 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 Surge.
Search çıktı.
Search, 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 search.
bin altı yüz yetmiş üç kupa.
Montaj Stars al beni, Montaj Stars al, al beni. Lütfen abi al beni.
Yemek kutuda açacağız. İnşallah karakter verir.
Like yapın.
Hemen taktiğimizi uygulayalım. Oranımız kanka bayağıdır çıkmıyor. bin iki yüz yirmi bir. Bence çıkmayacak ama
Bayağı bir var.
bir şey yapalım. Landi yazıyoruz. Böyle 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 yapıyoruz. Geliyoruz abi. Buradan Mega'ya basıyoruz. İnşallah bir karakter çıkar. altı dedi. altı dedi. Montastar sal beni.
Ne çıkar?
Hadi arkadaşlar. Destansı olsun. Frank çıktı. Frank çıktı.
Frank.
Frank çıktı. Frank çıktı. Frank çıktı. Montastar sal beni. Montastar sal beni. Frank, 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 Frank çıktı. Frank çıktı. Frank çıktı. Montastar.
Frank çıktı arkadaşlar.
Montastar. Montastar. Frank çıktı. Frank çıktı. Montastar al beni. Montastar al beni. Frank çıktı. Montastar. Montastar al beni. Montastar al beni. Montastar al beni. Frank çıktı.
Frank çıktı arkadaşlar.
Frank çıktı. Montastar al beni. Montastar al beni.
Merhaba, şimdi mega kutu aldım. Şu Barasa Indro'su yapmayacağım. Şunu yapacağım. Arkadaşlar.
Şimdi Allah'ım inşallah karakter gelir ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ne çıkar sizce?
Allah'ım inşallah gelir. iki, iki, üç, dört, beş, altı. Allah'ım lütfen altı yazsın.
Altı yazdı.
Anne altı karakter geliyor. Ne geliyor?
Japon yazıyor. Japonca yazıyor.
Cini.
Cin geldi.
Dilimi değiştirdim.
Ha.
Oha arkadaşlar Cini geldi.
Yeni çıktı.
Byron. Neyse karakter çıkar sonra veririz. Hadi. Nani!
Nani?
Montaj Stars al beni! Montaj Stars! Nani çıktı lan! Nani çıktı lan! Nani çıktı vallahi Nani çıktı. Abi Nani çıktı. Yemin ediyorum Nani çıktı. Neyse arkadaşlar Mega'mızı da açalım. Mega'yı da açalım. Bundan beş yazdı. Arkadaşlar Nani çıktı be.
Nani çıktı arkadaşlar.
İşte bu Nani be. Nani be. Nani çıktı ya. İşte bu.
Bir de savaş kutusundan arkadaşlar.
Nani çıktı be. Ver şunu ya. Abi ya. Yes be. Arkadaşlar. Nani'nin uğruna like. Montaj Stars al beni. Montaj Stars. Nani çıktı lan. Yükseltelim bunu.
Arkadaşlar dokuz yazdı.
Dokuz yazmış arkadaşlar.
dokuz yazdı arkadaşlar. Ne kaçacak? Merakla bekliyoruz. dokuz yazdı, dokuz.
Dörtte parlıyor.
Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni.
Aksesuar.
Hadi.
Gene aksesuar.
Karakter.
Gene. Bitiyor.
Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni. Huh.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.